beş yüz lira oldu şey. Anlatabildim mi? Yani emeğini burada çalıştığını. Kamerayı bir seni çekeyim sana.
on tane kaldırdıktan sonra insan alışır.
Bitkisel üretimde birçok üründe Türkiye'de ilk on içerisinde yer almakta ve ilk on içerisinde Aksaray'ımızın yedi tane bitkisel ürünü yer almakta, yer almakta şu anda. Bunlardan bilgi vermek gerekirse yonca üretiminde Türkiye ikincisiyiz. Çerezlik ayçiçeği üretiminde Türkiye dördüncüsü, çerezlik kabak üretiminde Türkiye dördüncüsü, sarımsak üretiminde Türkiye dördüncüsü, şeker pancarı üretiminde Türkiye beşincisi, patates üretiminde Türkiye yedincisi, arpa üretiminde Türkiye yedincisiyiz. Tabii bitkisel üretimin yanında da hayvancılık üretiminde de Aksaray'ımız önemli bir noktada. Hayvancılık üretiminde ve ürünlerinde. Aksaray'ımız üç yüz otuz altı bin büyükbaş hayvanla Türkiye'de on beşinci sırada. Yaklaşık bir milyon küçükbaş hayvanla Türkiye'de yirminci sırada. Türkiye'de süt üretiminde günlük bin iki yüz ton, yılda dört yüz yetmiş sekiz bin ton süt üretimiyle Türkiye'de dokuzuncu sıradayız. Ve aynı zamanda gelişmiş hayvancılığın önemli kriterlerinde olan ari işletme, yani etinde ve sütünde tüberküloz ve brusella hastalığı bulunmayan işletme sayesinde iki bin yirmi yılında yüz on yedi işletmeyi Türkiye'de dördüncü sırada tamamladık. Aynı zamanda ürettiğimiz sütün çok hijyenik ve kaliteli olmasından dolayı bakanlığımız bizi son geçen yıl üç pilot ilden biri seçti ve bu şekilde üreticilerimiz yetmiş sekiz ilden farklı olarak iki yıl fazladan çiğ süt desteklemesi alacak. Tabii bu üretimimizin kaynaklarından önemli etkilerinden biri bakanlığımızın destekleri, projeleri ve valiliğimizle yerelde yaptığımız projelerle çiftçilerimizin ürünlerine ürün kat-, değer katıyoruz ve aynı zamanda da ilerlemeye çalışıyoruz. Aksaray'ımızı marka bir, tarımda marka bir şeyler yapmak için elimizden gelen çalışmayı sürdürüyoruz.
Emin Başkan da telefon açacak.